Dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi yedi Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayıncılık sayfa yüz yirmi yedi. Şimdi aşağıda verilen Proje Vakti bölümünü okuyalım. Proje vakti karışımların ayrılmasının ülke ekonomisine katkısı ve kaynakların etkili kullanımı ile ilgili bir proje hazırlayalım. Projemizi hazırlarken aşağıda verilen basamakları takip edelim. Üretimini yaptığımız ürünle ilgili bir rapor hazırlayıp bu raporu kitabımızın iki yüz iki, iki yüz üç ve iki yüz dördüncü sayfalarındaki ölçek ve formlarla beraber öğretmenimize teslim edelim. bir. Problemin belirlenmesi. Cevap. İkinci araştırmanın yapılması ve gereksinimlerin belirlenmesi. Cevap. Üçüncü çözüm alternatiflerinin üretilmesi. Cevap. Dördüncü en iyi çözümün belirlenmesi. Cevap. Dördüncü Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.